Sallamış insanı.
Abo.
Böyle bir drama var mı şu an?
Ay oğlum bak bir şey diyeceğim. Beni de alın lan, beni de alın. Şu dramaya beni de alın. Lütfen ya. Bana da şey desin. Apayı kıl dönmüş bozay desin bana da. Ben de dahil olayım lan. La ben niye kendime laf soktum durduk yere amına koyayım ya. Ben niye kendime <laughs> laf soktum durduk yere ya.
Hadi hadi hadi.
Apayı kıl dönmüş bozayı.
Ece Ronay official.
Hayır chat, hayır, terbiyesizlik yapmayın.
Ferit bu arada Buran tarafı belli abi, şakasız.
Benim tarafım belli Ferit, kusura bakma abi.
Biliyorum, biliyorum.
Bu
Falan. İstatistik şeysinden bakıyorum.
Kolpa mı ben yoksa boşa mı izliyorum bu kadar? Kız kaçıran falan herhalde. Dur bakalım.
Tofan.
Nerede bu?
Özentisi, gerçek bir kezbansın sen. Sen kurban ol benim şarkıma, bana.
Kime diyor onu?
Kirven
Ferit abinin tepkisini de merak ettim. Eray öğrenci ne diyecek acaba? Ekran büyük oğlum, ekran büyük ya.
Kirven benim şarkıya sallamışsın. Ben de yapmam gerekeni yaptım.
Lan bu- Ananı sikeyim, kusuyordum. Lan Ferit abi de YouTube'da. Ferit abi de YouTube'da. Bunu ben full screen izliyorum zaten.
Alınmadın umarım.
Ferit abi de YouTube'da.
mi? Baba bize iki çay getirin.
Demeyeceğim.
<laughs> Birader bak şimdi moruk. Dur bakalım ne diyor.
Elense yapsana bir Ece'ye. O Elense.
Twitch adresi, ay Twitch adresi istiyorum.
Bu kadar kötü çok az şey gördüm.
Instagram adresi ne? Ece abla.
Harry Potter tipine bakarken fark ediyorum ki mesaj isteğin var.
Ece Ronay official. Ben ölümüne Ece Ronay'cıyım bu arada. Abla izliyorsan şarkılarına bayılıyorum.
Benim
Kim mesaj atmış ya? Eray mı atmış, Ferit abi mi atmış? Orospu Eray atmıştır kesin. <laughs>
mesaj isteğim varmış.
Bu kadar kötü çok az şey gördün öyle mi? Ben de bu kadar kötü çok
Ha beni bana demiyormuş. Abi az siktir. Hidra sikmiş.
Oy.
Hazır mısınız?
Büyük. Geliyor.
Dur. ama açmayayım şimdi yayında ya.
Yapmayın abi ya. Abi sinirler çok gerildi ya.
Ben anlatayım size.
Harry Potter tipine bakarken
Bu kadar şey ne diyordum lan?
fark ediyorum ki mesaj isteğin var.
Bu kadar kötü az şey gördüm.
Sinirler çok gerildi abi.
Dur geliyor.
Bu kadar kötü çok az şey gördün öyle mi? Ben de bu kadar
Benim fotoğrafım. Ben de bu kadar derken benim fotoğrafımı gösteriyor.
kötü çok az şey gördüm. Ama konuşuyor muyum? Konuşmuyorum.
Bizde müzakere var kardeş.
Abi fake hesap.
Ben 2-3 şarkısını ezbere biliyorum. Söyleyeyim mi abi?
Ay, ay, ay.
Abi Hidra sikmiş, ben hiçbir şey diyemem ki. Büyük laf koymuş.
Abi yapmayın ya.
Kirvem FIFA geç artık.
Hayatımda görmek istediğim
<laughs> Kirvem.
Bu yeni miyim değil mi? Kirvem.
Yok seni aynaya yaslayabilir miyim? Ya Şahan zaten ortalık karışık. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun baba ya?
Hayatımda görmek istediğim tek kavga buydu, çok iyi ya.
<laughs> Ama sonra da alınmak yok yazmış ya.
Kemal gibi bu da biraz sanki.
Bu kadar ha, bitti. Yani.
Ya.
Eleştiri adı altında bana ve şarkıma yayınlarda laf
Nasıl yani?
Abi yok, izlemeyeceğim ya.
Kanka o da böyle ya, böyle laf sokuyor ama sonra kanka manka.
İzlemeyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben aslında şarkılarını beğeniyordum yani.
Evet.
Şeylerde oğlum biz Happy Hour'da full
Happy Hour abi.
Hayvan gibi dinliyorduk bu arada.
Ece Ronay remix dinliyoruz yani.
Karpuz dinliyorduk ya. Karpuz ezbere
Çünkü
Acaba remix dinliyoruz diye mi laf
biliyorsun.
abi şarkıları arkaya bas konulunca fena olmuyor çünkü.
yaptı?
Böyle sağlam böyle bas ritim.
Doğru.
Sen karpuzu ezbere biliyorsun abi.
Karpuzu ezbere biliyorum yani.
Ben de biliyorum bu arada. Barışırlar abi ya. Barışırlar diye düşünüyorum chat. Siz ne düşünüyorsunuz? Barışırlar abi.
Ulan ya.
Net barışırlar bu arada ya.
Kirvem remix mi?
Orta yol bulunur abi ya.
Kirvem geliyor ya, yeni şarkı. DGKN Ferit Fethi mi?
Söyleyeyim mi? 3 2 1 ses deneme. Çok şeye gelemem. Tatlı mı cringe mi bilemem. Size jambon, bize menemen. Yok yok yine var yok. Çektik yine TikTok. Sonra ne oluyordu lan orada? <laughs> Karpuz koydum yoluna. Engel çıktı yoluma. Diyarbakır yoluna. Hey çok mu gitti zoruna? Ben de bu kadar.
Fetin kankam Ferit abi. Twitch denedim olmadı.
Neyse abi hayırlısı olsun ya artık. Ananı sikeyim. Bütün